Değerli takipçiler, gençler, kaynak olarak sorunun zoru sayfasında rastladığım çemberde uzunluk, üçgende açı sorularına yorum yapmaya çalışacağım. Videoyu dinlemeden gençlerin mutlaka çözmesi gereken sınavda çıkabilecek e, güzellikte iki soru. Peki birinci soruda neler var ona bakalım. O merkezli çemberde A B kirişi sekiz birim, D C kirişi beş birim, A B C ikizkenar üçgendir. Bu şartlarda işte yarıçap uzunluğunu saymaya çalışacağız. Diyelim ki O B'yi R ile modellemiş olsaydık. Bizden R istenmiş, yarıçap istenmiş. Peki çözüme A B C üçgeninden başlıyorum. Çünkü bu ikizkenar üçgen olarak verilmiş. İkizkenar üçgende tepe noktası C olduğuna göre biz tepe noktasından açıortay, kenarortay, simetri ekseni yükseklik çizmemiz halinde artık C, O noktaları doğrusal olacaktır. Sebep çünkü çizdiğimiz yükseklik A B kirişini ortalayacaktır. Şuraya dik açı sembolünü koymaya çalışıyorum. Buraya bir isim verdim. İlk iş olarak ikizkenar üçgende yükseklik çizdik. Peki çizdiğimiz yükseklik aynı zamanda açıortay simetri eksenidir. C'deki açı dağılımını alfa alfa diye modelleyelim. Bu defa çizdiğimiz çapın diğer ucuna bir harf verelim. K diyelim. Peki K'yı B'ye ve A'ya birleştirerek burada da özel üçgenleri kurmaya devam edelim. Bu kez A K B üçgeni ikizkenar üçgendir. Artık aynı yayı gören çember açı bilgilerinden alfaya bağlı açı dağılımı devam edilebilir. O noktası artık köşelere birleştirildiğinde hep ikizkenar üçgenler kurabilir, görebiliriz. Şuraya da artık O A ya da R diyebiliriz. Şurası R birimdir. Şurada da R'yi görmek mümkün. Peki ikizkenar üçgenlerde alfaya bağlı açı dağılımına devam ettiğimizde O B C üçgeninde işte taban açılar alfa olmuştur. Alfalar toplamı O B C üçgeninde O'nun dışına yazıldığında şurası iki alfa gelecektir. Ters açı bilgilerinden şuradaki B O K, K O B açısı iki alfa gelecektir. Peki artık şu boyadığım üçgenler eş üçgenlerdir. Onları şöyle modellemeye çalışıyorum. Burada e, eşlik var. Boyadığım üçgenler eşittir. Sebep kenar, açı, kenar eşliği söz konusudur. Burada küçük bir temizlik yaparak eş üçgenleri gördük, gösterdik. Dolayısıyla buradan artık eş üçgenlerde karşılıklı açı ve uzunluklar eş olacağından dolayı direkt biz K B kirişini beş birim yazabiliriz. Peki K B kirişi beş birim oldu. Çizmiş olduğumuz işte Açıortay simetri ekseni A B kirişini dik ortaladığından dolayı o halde A B'nin tamamı sekiz birim. Dolayısıyla şuradaki H B ve A H'da dört birim gelecektir. Buralara dördü yazmakla artık şunu görmüş oluruz. Bu defa da şu boyamış olduğumuz üçgen özel üçgendir. Yani üç, dört, beş üçgenidir. Pisagor'dan orayı H K uzunluğunu üç birim olarak yazabiliriz. Peki burada artık biz R'yi bulacağımıza göre O H uzunluğunu yazmaya çalışırsak O H uzunluğu da R eksi üç diye yazılabilir. Dileyen burada Pisagor'a çalışsın. Şurada R eksi üç diye bir uzunluk var. Dileyen kuvvet uygulasın. Ben kuvvet uygulamak istiyorum. Daha sade gelecektir çözüm. E, kuvvetten işte A B kirişi ile A B kirişi ile C K kirişleri kesiştiğinden dolayı bunlar üzerinde kuvvet uygularsak dolayısıyla C K kirişinde parçalardan biri üç birim, diğeri e, işte iki R eksi üç birim gelecektir. A B kirişinde parçalar dört çarpı dört gelecektir. Buradan işlem yapıldığında işte üç çarpı iki R'den şurası altı R, karşı tarafta da yirmi beş gelecektir. on altı ile dokuzun toplamından. Buradan R sayısını yirmi beş bölü altı birim olarak bilmiş saymış oluruz. Güzel bir sınav sorusu ağırlığında soruydu diye düşünüyorum ben. Şurada küçük bir temizlik yaptım. Peki şimdi ikinci soruya baktığımızda burada ne var? B D C üçgeninde D köşesinden D noktasından kenarortay çizilmiş. C'den ise yükseklik çizilmiş. Soruda uzunluk bağıntıları var. Şuraya dikkat çekmek istiyorum. D F'nin kök katı A C'yi vermiş. Burada özellikle D F uzunluğunu ben kök iki almak istiyorum. Rasyonel sayılarla çalışabilmek için. O halde D F'yi dileyen kök ikinin katı alır, dileyen kök iki alır. Ben kök iki almak istiyorum. Dolayısıyla D F'yi kök iki almakla A C uzunluğunu iki birim olarak kullanacağız sorunun çözümünde. Peki artık burada dik üçgen var. Orta nokta var. Bakınız. F'nin orta nokta olduğu belli. Peki orta nokta bulunduğundan dolayı çözenlerin, çizenlerin aklından şunlar geçecektir. Orta noktayla orta taban oluşturulabilir. Ee, işte kenar ortay çizilebilir. Muhteşem üçlü oluşturulabilir. Bunları hep aklınızdan geçirebilirsiniz. Uzunlukları yazmak istiyorum ben. Şuradaki kırmızıyla çizmeye çalıştığım uzunluk, yani e, düzeltiyorum. Şuradaki A C uzunluğu, bu çizmiş olduğumuz A C uzunluğu iki birim olarak modellendi. Bunu üzerine yazmak istiyorum. Bu artık iki birim.
Peki kök iki birim olan da nedir? Biz D F'yi kök iki birim aldık. Onu da yazmaya çalışalım. Başka bir renkle modellemeye çalışalım. Siyahla gösterdiğim D F de kök iki birim olarak modellensin. Peki şimdi aklınızdan geçen A B C üçgeninde süper üçlü oluştursanız bir kazanım gelmiyor. Peki A B C üçgeninde hipotenüsün orta noktası F'dir. Diğer orta noktalar A B'de bulunur. Şurada bulunur. Bir de kırmızı A C doğru parçası üzerinde bulunur. ikiyi kullanabilmek için şuraya biz K diyelim. Artık e, A K ile K B'yi eşit olacak şekilde K noktasını aldık. Biz orta tabanı e, işte K, K ve F'yi birleştirerek alırsak buradan daha rahat çözüm gelecek. Çünkü ikiyi kullanmak istiyoruz. Şu kırmızıyla çizmiş olduğum orta tabandır. Orta taban işte A C'ye paraleldir. Uzunlukça onun yarısıdır. O paralelliği biraz şöyle öne çıkartmaya çalışalım. Göstermeye çalışalım. Şu işaretleri dilimizden anlamayanlar için artık bunlar paralel doğrular. Peki paralel iki doğrudan birini dik kesen doğru diğerini dik keseceğinden dolayı şurada A'da doksan var. Şurada K'da da doksan gelecektir. Ve bu uzunluk da K F uzunluğu da bir birim gelecektir. Benzerlikten ya da orta taban bilgilerinden K F'ye bir birim dedik. Bu defa K F'ye bir birim demekle şu taradığımız D K F üçgenine bakalım şimdi. Bu üçgen nasıl bir üçgendir? Uzunluklara çalışıyoruz. Buradan açı okuyacağız. D K F üçgeninde de Pisagor'a çalışıldığında artık D K'nın da şuranın da bir birim geleceği kesin. Peki burasının bir birim olması demek bu boyadığımız üçgen artık taban açıları kırk beş derece olan bir ikizkenar üçgen. Şurada kırk beşi görmek mümkün. Şurada yine kırk beşi görmek mümkün. Peki K B F üçgeni de işte dik üçgendi. Dar açılardan biri yetmiş olduğuna göre diğeri de yetmişin türlerinden yirmi gelecektir. Uzatmayalım. X açısı altmış beşin bütünleri yani yüz seksen eksi altmış beşten X açısını yüz on beş derece olarak bilmiş bulmuş oluruz. Gençler, videoyu dinlemeden mutlaka çözmeniz gereken gerçekten güzel sorular sınavda çıkabilir modunda beğendiğim sorular. Umarım anlaşılmıştır.